Güzel bir soru. Kolay aslında soru ama bazı arkadaşların zaman kaybedebileceği soru tiplerinden bunlar. Şimdi çevresi, şeklin çevresi 140 santimetreymiş. PRX kaç santimetre diyor. PR nerede? Burada. X'i bize soruyor. Şöyle bir bakın soruya. Sonra beraber çözelim. Şimdi bak burada paralellikleri falan filan vermiş. Bunları okuyacaksın tabii ki. Bunlar senin için önemli. Soruyu çözebilmemiz için bunların zaten verilmesi lazım değil mi? Bu paralellikleri. Şimdi burası 33. Mantığımızın şu olması lazım bu tarz sorularda. Şimdi odaklanın isterseniz. Çözmeye çalışmayın bir. Yani minimum değişkenle birbiri cinsinden yazmam lazım verilen ifadeleri. Anlatabiliyor muyum? Minimum değişkenle birbiri cinsinden yazmam lazım. Yani şimdi adam buraya x demiş. Ben de o zaman gidiyorum. Şuraya a diyorum. Burası da ne oldu? X oldu değil mi? X artı a oldu. Tamam. Şimdi bak. Yukarı doğru çıktığımızda şunu da ben şuradan şöyle çeksem. Şunu da şöyle çeksem. Hocam burası a ise şurası da a mı? A. Süper. Tamam. Tamamı 33'tü değil mi? Tamamı 33'tü. Bak şurayı karalayayım. Şurası artık 33 eksi a mı? Burası 33 eksi a ise karşısı da 33 eksi a mı? Tamam, süper. Şimdi bundan sonra yapacağın hareket şu. 28'i vermiş adam burada sana. 28 neresi? 28 burası. Bu 1. Artı 28 bak dikkat et. Şurası, şurası ve burası. Tamam. Anlaştık mı? 28 konusunda anlaştık mı? O zaman diyorum ki ben 28'den 2 tane var bak. Bir burası 28, bir de bak şurayı, şurayı ve şurayı alt yan yana koyduğunu düşün. Hepsi ne oluyor? 28'e denk geliyor. 28 bu kadar. Artı. Şurada bir 33 vardı. Onu da yazdım. Artı. Şimdi devam ediyorum. Bak şurada ne var? 33 eksi A var. Görüyor musun? 33 eksi A. Tamam, onu da yazalım. 33 eksi A. Tamam mı? Sonra bak X var, X var. Bir tane de A var. Yani şunun yanına bir tane daha A'yı koydum. Şu alttaki A. Bir de yanına iki tane X koydum. Bunun toplamı neymiş arkadaşlar? Toplamı 140'mış. A'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Şurası 56 artı X'ini topladım 66 artı 2x eşittir 140. 2x eşittir 140 eksi bunu karşıya atacağız. Ne olacak? 60, 110, 122 mi? 122. 2x eşittir ne oldu? 18, 30, 40, 18. X eşittir 9 olarak bulduk. Anlaştık mı? Kolay soru ama güzel soru. Yani şimdi buna bazı arkadaşlar hocam bu geometri değil mi falan filan da diyebilir ama bazı sınavlarda geometri kısmında çıkıyor bu tarz sorular. Bazı sınavlarda da IQ kısmında çıkıyor. Yani şunu söyleyeyim, burada bir geometri bilgisi kullandık mı? Yani bir yerden bir dik mi indirdik, bir açı mı yaptık, açıortay mı yaptık, kenarortay mı yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Çevreyi hesapladık. Tamam. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? O zaman şuna da bir yıldızlı soru koyalım. Tamam mı?